Ne olur başına geleni kader zannetme. Çünkü her şey kader değil. Sen düşünce sisteminin içerisinde neler üretiyorsun? Biraz da oralara bak. Bakın bu metaforlar zihinsel alanınızı güçlendirebilecek en kıymetli metaforlar. Ne olur bunları es geçmeyin. Zihniniz, o özellikle üst bilinç, bilinçli alanınız, şuur altınıza, bilinç altınıza birçok komutu gün içerisinde atıyor ve siz bunların farkında bile değilsiniz. Hiçbirimiz farkında değiliz. Bak, yine gözlerinin içine baka baka sana nida ediyorum, sesleniyorum. Mucize sensin. Ne olur kendine eziyet etme. Yeter ki farkındalığını ne olursun geliştir. Ben farkındalığımın farkındayım. Yüce Rabbim iradem her haliyle sana teslimdir diye bilen kıymetli cevherlerim, hepinize merhabalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Niyetim o ki iyi olun, keyifli olun, her şey kolaylıkla hayatınızda e, ulaşmak istediğiniz yerlerde de önünüze e, neler gerekiyorsa onları çıkarsın. Kolaylıkla olsun her şey. Varsa zorluklar kolaya dönsün, varsa terslikler düze dönsün diyerekten. Bir de bu terslikler düze dönsün dediğimde hiçbir zaman unutmanızı istemiyorum. Ben bunu iyi olacaksın kitabımda yazdım. Tersin tersi daima düzdür arkadaşlar. Onun için varsa terslikler bilin ki eninde sonunda düze kavuşacaksınız, düze çıkacaksınız. Tersin tersi her zaman düz olmuştur. Hemen bunu test edebilirsiniz. Kitapta yazdığım gibi. Koyun bakalım telefonunuzu ters. Koydunuz. Çevirin bakalım tersine. Düze geldi. Gördünüz mü? Ya bu kadar basit aslında. Hayat da bu kadar basit. Biz zorlaştırıyoruz sanki bazı şeyleri. Onun için biraz farkındalık geliştirmek, kendi hayatımızda gerçekten kendi hayatımızın sorumluluğunu elimize almamız acayip derecede kıymetli ve önemli diye düşünüyorum. Onun için unutmayın, dertler bir şekilde yok oluyor gidiyor. O su her zaman akıyor ve yolunu buluyor. Siz yeter ki yaşadığınız olaylar içerisinde size hayrı katkısı nedir? Oraları gözlemlemeye, oralarda farkındalık geliştirmeye özen gösterirseniz inanın bana çok keyifli olacak. Kendi hayatınızın başrol oyuncusu olacaksınız, kahramanı olacaksınız. Dolayısıyla e, her zaman şey söylerim, hayatının, kendi hayatının sıradan insanı olma, sıradanı olma, başrole taşı kendini, kahramanı ol. Çünkü bu yaşam senin yaşamın, bu puzzle senin puzzle'ın, bu puzzle'ın sahibi sensin. Sen oturtacaksın birçok şeyi yerli yerine. Hayatında mucizeler her an var. Nefes alıp vermemiz bile bir mucize. Neyi nasıl gördüğünle çok ilintili işliyor sistem burada. Kendine iyi davran, kendine iyi bak.
Bir de hep şöyle dua et ne olur. Ben öyle ediyorum en azından. Ben hani ettiğim, bana iyi gelen şeyin size de iyi gelmesini istediğim için naçizane bu tavsiyeleri veriyorum. Allah gerçekten bizi iyi insanlarla bir araya getirsin, iyi insanlarla karşılaştırsın ve iyi insanların içine karıştırsın. İyi iyi de iyiliğini ve güzelliğini yayabiliyor. Bunu ne olur aklınızdan çıkarmayın. İyilik her zaman iyidir. İyi, iyilik yapmak için de yarışan olalım inşallah hepimiz birbirimizle. Şimdi ben bugün bir önceki videoda size şey söylemiştim ya, hani e, hastalıklardan bahsettik ve enerji bedenlerinizi güçlendirmekten bahsedeceğimi söylemiştim. Burada sistemin birbirine bağlı çalıştığını unutmamanız gerektiğini hatırlatarak konuya başlamak istiyorum. Çünkü evet, düşünce sisteminizin ürettiği frekans evrensel sistem arasında dolanacak. O titreşim karşılığını bulacak ve tekrar zaman içerisinde, süreç içerisinde sizin üretmiş olduğunuz ve aynı frekansta titreşmeye devam ettiğiniz sürece, yani düşünceyi, duyguyu değiştirmediğiniz sürece size geri gelimi gerçekleşecek. Size geri gelimi gerçekleştiğinde ilk yerleşeceği yer aura alanınız olacak. Aura alanımız bizim neydi hatırlıyorsunuz? E M A'mızdı. E M A neydi? Elektromanyetik alanımızdı. Elektromanyetik alanımıza gelip yerleştikten sonra ilgili alan, ilgili organ dahili neresiyse, o frekans nereye eş geliyorsa o oraya yerleşecek ve orada ilk önce eterik beden üzerinde bir titreşim bozukluğuna sebep olacak. Nasıl olacak? Oraya aynı titreşimi sürekli ivedi bir şekilde vermesiyle birlikte, titreşmesiyle birlikte orada bozulmalar başlayacak. Eterik bedenden ulaşacağı yer duygu beden olacak. Bu duygu iniş çıkışlarınız, inanç sisteminizin zayıflaması, inanç sisteminizin zayıflamasıyla birlikte kendinize olan bütün inancınızın yok olmasıyla birlikte zihin bedene sirayet edecek. Zihin beden, duygu bedenden aldığı tüm enerjiyi, tüm o çakralarımızın doğal akışında etrafımıza yaymış olduğumuz o frekansla birlikte maalesef çakralar gerekli yayımı yapamayacak, gerekli akış sağlayamayacak. Gerekli akışı da sağlayamadığında eterikten duyguya, duygudan zihine geçen süreç içerisinde finalde astral bedene de sirayet edecek ve siz hakikatle aranızdaki bağlantıyı koparma noktasına kadar geleceksiniz. Burada da ne devreye girecek? Zihin beden şunu üretecek. Her şey benim başıma geliyor. Neye elimi atsam çabucak kuruyor. Ben hiçbir şeyi başaramam ki, ben hiçbir şeyi yapamam ki e, duyguları depreşecek ve zihin bedende bu üretim başlayacak. Bu üretim başladığında da kendinizi değersiz, yetersiz gibi e, duygular içerisinde yakalayacaksınız. İnanç sistemleri içerisinde yakalayacaksınız ve finalde astral bedenin de kopukluğuyla birlikte, o ilahi hattınızın da kopukluğuyla birlikte maalesef yataklara kadar düşüreceksiniz. Kayıplarınız meydana çıkacak. Ee, ama işinizde, ama evinizde, ama ilişkinizde, ama dostluklarınızda, ama yaptığınız her işte aksaklıklar görmeye başlayacaksınız. Bunlar da inanın sizin talep ettiğiniz, istediğiniz şeyler değil, sistemin işleyişinde var olan şeyler.
Onun için hep deriz ya, ne olur başına geleni kader zannetme. Çünkü her şey kader değil. Sen düşünce sisteminin içerisinde neler üretiyorsun, biraz da oralara bak deriz. Tam bu noktada enerji bedenlerinizin güçlü olması acayip derecede kıymetli. Ben burada şuna çok fazla önem veriyorum. Lütfen sabahları evden çıkarken ya da evinizden çıkmıyorsunuz, her neyse, e, Ayet-el Kürsi korumanızı mutlaka yapın. Mutlak suretle yapın. Üzerine nasınızı felanızı bir güzel okuyun. O suyunuzu bir güzel ya şafi ile bir güzel kodlayın, afiyetle, şifayla için ki ya şafi sizin üzerinizde. Yüce Rabbimizin o şifaya deva olan ya şafi ismi o bizim tüm hücrelerimize yayılsın ve sürekli biz şifanın içerisinde, mevcudunda var olalım. Akabinde ne olursunuz günlük e, enerji temizliğinizi yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Biliyorsunuz sarkaç kullanabilirsiniz. Hani bunu da öğretiyorum. Ücretsiz bir şekilde öğretiyorum size. Eğitimlere gelmek isterseniz ne olur gelin. Ve şunu fark edin. Sarkacı kullandığınızda üzerinizdeki negatif enerjiyi akıtır. Yerine evrensel pozitif enerjiyi yerleştirirsiniz. Bu akışınızda muazzam bir güzellik size vaat eder. Bunun yanına siz olumlamaları, pozitif düşünceyi, pozitif eylemleri eklediğinizde zaten güçlü bir auraya sahip olacaksınız. Aksi halde gün içerisinde yaşadığımız, günün koşturmasında yaşadığımız her şey denge kaybına sebep olabiliyor. Sanmayın ki şimdi şu anda bütün çakralarınızı dengelediniz, kapıdan çıktınız, o çakralar hiçbir zaman dengesini kaybetmeyecek. Kapıdan çıktınız, her, günün akışında herhangi bir yaşadığınız negatif olayda çakra dengesini kaybedecek ve domino etkisiyle birlikte aşağı yukarı tüm çakralarda denge kaybına sebep olacak. Neden? Çünkü bizim hepimizin o elektromanyetik alanın içerisinde ciddi anlamda meridyenlerimiz var, meridyen hatlarımız var. E, meridyenlere çakralar bağlı, dolayısıyla çakranın yaşam içerisinde yaşamış olduğu negatif denge kaybı aşağı yukarı sirayet edecek ve olumsuzluklar yine kendini e, göstermeye başlayacak, sizi de demotive edecek. Düşünce sisteminizin içerisindeki negatif inançlarınız önce eterik bedeninize, çünkü aura kayıt merkezinde ortaya çıkacak, cereyan edecek. O cereyan e, önce eterik bedeninize müdahale edecek, eterik bedeninizden duygu bedeninize bağlayacak, duygu bedeninizden zihin, zihinden de astrale. Siz maalesef akşam eve geldiğinizde kendinizi bu alemde işe yaramayan, başarısız, yetersiz, değersiz, gereksiz, her türlü negatif inanç sisteminin size göstermek istediği duygular içerisinde bulacaksınız. Bunları hiç seçmiyoruz. Onun için Sabahları az evvel dediğim gibi Ayet-el Kürsi ile başlayın güne. Hatta ve hatta ışığın şifa yolunda teslimiyet ve şükür çalışmamız var bizim. Güne ilk başlarken gözünüzü bir açtınız, destur bismillah. Güne şükürle ve teslimiyetle başlayın. Sonra kendinize güzel güzel cümleler kurun, güzel güzel ifadelerde bulunun aynanın karşısında. Kendinize değer verin, kendinizi sevin. Ayet-el Kürsi korumanızı yapın, dualarınızı yapın, niyetlerinizi, isteklerinizi niyaz edin Yüce Rabbimize. Ondan sonra gün içerisinde yaşadığınız her ne varsa akşam evinize geldiğinizde bir leğenin içerisine, bunu çok sık yıllardır anlatıyorum, artık anneannelerden gelen bir bilgidir, kadim bir bilgidir ama uygulanması icap eder, keyiflidir çünkü topraklar. Bir leğenin içerisine biraz sirke, biraz kaya tuzu, su koyun, ayaklarınızı koyun, kendinizi bir topraklayın. O auranızı açın, temizleyin, sarkacınızla bunları yapabilirsiniz. Bunları hem Işığın Şifa Yolunda anlattım, hem Rota Hesaplanıyor, Kendine Dönüş Başladı kitabımda anlattım. Üzerine duygularınızı, fark ettiğiniz duygularınız varsa onlarla alakalı yüklerden arınma çalışmalarınızı yapın. Pozitif niyetler, pozitif eylemler, pozitif bakış açıları geliştirin. Kimsenin tavuğuna kış demeyin, olana bitene, gelene gidene, gösterilene gösterilmeyene, Yüce Rabbimin bize sunmuş olduğu tüm gerçekliğin içerisinde Allah'ım her şeye eyvallah, İradem sana teslimdir diyebilin. Huzurla kafanızı yastığa koyun. Kimsenin hakkını yemeyin. Kimse hakkında konuşmayın. Size bir şey söyleyeyim mi? O sonsuz sınırsız kaynaktan akan tüm hak ediş zaten önümüze istisnasız akacak. İstisnasız akacak. Hatırlıyor musunuz? Geçtiğimiz zamanlarda bir videomuz var. O kara bulutlar, düşünce e, sisteminize gelen negatif düşünceler kara bulutlar halinde gelsin ve siz o duyguların hepsini o bulutların içerisine e, yükleyin, şimşekler çaksın ve o bulutlar açılsın, gökkuşağı gelsin, güneş aydınlansın üzerinize, Yaradan'ın nuru aksın gibi bir metafor kullanmıştım. Bakın bu metaforlar zihinsel alanınızı güçlendirebilecek en kıymetli metaforlar. Ne olur bunları es geçmeyin. Zihniniz, o özellikle üst bilinç, bilinçli alanınız, şuur altınıza, bilinç altınıza birçok komutu gün içerisinde atıyor ve siz bunların farkında bile değilsiniz. Hiçbirimiz farkında değiliz. Biz bugün gün içerisinde yüzlerce, binlerce düşünceyi sistemimizin içerisinden geçirdikten sonra ertesi güne aynı düşünceleri taşıyoruz. Bunların farkında olabilmek, kendimizi iyileştirebilmek, kendimize dönebilmek, kendimizi fethedebilmek İnanılmaz kıymetli. Onun için ışığın şifa yolu. Işık sensin, şifa sende, yol senin yolun. Onun için rota hesaplanıyor, kendine dönüş başladı.
Yeniden, yeniden diyebilmek için, yeni yeniden diyebilmek için rotanı hesapla, kendine dön. Finalde onun için iyi olacaksın. Yere düştün diye her şey bitti mi sandın? Haydi kalk silkelen, yoluna devam et. Her şey yeniden başlayacak senin için. Hayatımızda bazı şeyler olacak. Güçlü auraya sahip olmak istiyorsak az evvel söylediğim her şeyi ne olur kulaklarına küpe edin. Kendini bir üst versiyonuna taşıyabilmek için, o bilincini yükseltebilmek için kendini kendine ifşa etmen gerekiyor. Kendinin efendisi olabilmek için, kendi önünden çekilebilmen için farkındalığını geliştirmen gerekiyor. Bak, yine gözlerinin içine baka baka sana nida ediyorum, sesleniyorum. Mucize sensin. Ne olur kendine eziyet etme. Tüm, tüm potansiyel, tüm sistem sende de var, bende de var, onda da var, bunda da var. Yeter ki farkındalığını ne olursun geliştir. Olana olmayana, gelene gelmeyene, gidene gitmeyene, verilene verilmeyene hamdü senalar olsun, şükürler olsun Rabbim. Bugün ben farkındalığımın farkındayım. Yüce Rabbim iradem her haliyle sana teslimdir diye bilen zaten yolu yarılamıştır. Tamam mı? Kendine çok iyi davran, kendine muazzam iyi bak, kendini fethet, kendini fethedersen eğer iyi olacaksın. Tamam mı? Ne olur bu eserleri oku. Bu eserler sana muazzam güzellikte deneyimler katacak, deneyimlerinle yüzleşmeni sağlayacak. Geçmişten bugüne getirdiğin neyin varsa her şeyle farkındalıkla yüzleşeceksin ve sen iyi olacaksın. Canım cevherim, kıymetlim, ruhu ay kalbi güneş olanım. Bunu istemez misin? Bence istersin. E o zaman sana bana tüm aleme aşk olsun mu? Olsun. Sana bana tüm aleme şifa da olsun mu? Olsun. Önce Yüce Rabbime emanetsiniz her biriniz. Sonra sizi size emanet ediyorum. Bana eyvallah.